Chelsea strike first at Wembley.
Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Dubai'de dünyada ilk kez inşa edilecek Chelsea'nin konut projesini inceleyeceğiz. Arsasına gideceğiz, maketine gideceğiz, detaylarını paylaşacağız. Ve bugün ilk kez 3 farklı dilde Reels çekeceğim bu projeyi. Çünkü proje beni çok heyecanlandırıyor. İngilizce, Türkçe ve Azerice olacak. O zaman gidelim. Evet, güzel ofisimiz. Ofisimizle ilgili de bir tanıtım videosu çekeceğim ama bugün konumuz Chelsea. Üç farklı dilde çekeceğiz. Azerice başlangıcımı söyleyeyim mi? Arsenal heveskarları bu videoya bakmayın. Evet, bugün arabamızla gidiyoruz ve bugüne özel 3 farklı kombin yaptım ama onları da göstermek istiyorum. Arabada duruyor. Bizim özenimizi gösterelim. Bunun içindeki farklı kombin daha var. Chelsea özel mavi mavi eteğimiz de var. O zaman yola çıkalım.
It's not just about perfect skills, it's about
Evet, yoldayız. Tek bir sıkıntı var. 35 dakika gösteriyor konum. O yüzden biraz burada da sohbet edelim dedik. Proje tam denize sıfır. Maritime City'de bulunuyor Chelsea'nin projesi. Bunun detaylarına bakacağız. Arsaya gittiğimizde daha detaylı anlatacağım. Dubai'de bu arada hava çok sıcak. Orada görüşürüz o zaman. Sales ofiste. Evet, şimdi Damac'ın satış ofisine geldik. O zaman şapkamızı takalım. Çünkü bugün Chelsea'nin dünyadaki ilk konut projesini inceleyeceğiz. Damac'ın satış ofisindeyiz. Bu arada burada görmüş olduğunuz bütün projeler Damac'ın teslim ettiği projeler. Damac çok uzun soluklu bir firma Dubai'de ve harika projeler yapıyor. O zaman maketin başına geçelim. Evet, satış ofisine girdik. Hemen sol tarafımızda bizi Chelsea'nin formaları karşılıyor. Bunlar da çok tatlı ve aynı zamanda şapkamız da var. O zaman şimdi projenin detaylarına geçelim. Bu arada her yeri firma böyle Chelsea'nin şeyleriyle süslemiş. Ne kadar önem verdiklerini buradan anlayabiliyoruz. Şimdi maketin yanına geldik. Projemiz 5 tane bloktan oluşuyor. Direkt denizin kenarından Maritime City'de bulunuyor. Ve kendine ait özel havuzları var. 2 tane büyük havuzlar. Aynı zamanda şurada gördüğünüz şelale detayımız var. Ve çok özel bir bilgi aldım. Her Chelsea'nin maçı olduğu zaman burada lazer gösterileri olacak. Bu da ne demek oluyor aslında? Maritime City Dubai'de Chelsea'nin ruhu bu projeyle yansımış olacak. Bu da bize yatırım olarak ne getiri sunuyor? Burası demek ki bittiği zaman çok talep görecek bir bölge.
Çünkü işin içine futbol girdiği zaman zaten insanların ödeyebileceği paraların haddi hesabı da olmuyor. O yüzden burada hem kiralamalar hem de ikinci el gittiği zaman yapacağımız satışlarda yüksek değer artış kazançları alacağız. Ve bir diğer özellik ise Dubai'de son %7'lik deniz kenarında arsa kaldı. Bu da onlardan bir tanesi. Bundan dolayı da çok değerli bir lokasyonda. Zaten her zaman söylüyorum, yatırımda ilk bakmamız gereken öncelikle lokasyon. Ve aynı zamanda bu ada şu anda dönüşüm olan bir ada. Yeni inşaatların yapıldığı bir ada olduğu için oradan da bir karımız bulunuyor. Ve Maritime City'den Burj Khalifa'ya daha hızlı gelebilmemiz için yeni bir köprü yapılıyor. Bu da bu adanın aldığı yatırımlardan bir tanesi. Yani bu adada Burj Khalifa'ya ulaşmamız 15 dakika sürecek yeni köprüyle birlikte. Bu arada ada diyorum ama aslında yarım ada. Karayla bağlantısı var, yani tekne veya vesaire bir şeyle gitmeyeceğiz. Zaten arsasına gittiğimiz zaman da orada detaylı bir şekilde lokasyonu göstereceğim. Sonrasına geldiğimizde projemizde başka ne özellikler var? 5 tane bloktan oluşuyor ve aynı zamanda bütün daireler deniz manzaralı. Bu da çok önemli bir özellik. Buradaki bütün daireler denizi görüyor. 1+1, 2+1, 3+1 hepsi denizi görüyor. Ve hemen geldiğimizde sol tarafında Burj Khalifa'nın olduğu yerde, yani Dubai Mall'da bulunan su gösterilerinin olabileceği bir alan bulunuyor. Zaten önümüzde direkt denizimiz var. Burada yürüyüş alanı var. İnsanların burası da bittiği zaman Dubai'ye geldiklerinde uğrayıp fotoğraf çekmek isteyecekleri bir lokasyon olacak. Bu bilgiler çok önemli çünkü değer artış kazancı bir bölgenin aldığı yatırıma göre bakılır. İkincisi ise oraya gösterilen talebe göre. Yani burada insanlar daire kiralamak için çok fazla yer sıraya girerse buradaki fiyat yükselir ve aynı zamanda burası Airbnb'de de kısa dönemde de çok iyi kira getirecek bir proje. Çünkü dünyada eşi benzeri olmayan bir proje. Chelsea'nin ilk konut projesi Dubai'de yükseliyor diyebiliriz. Gün bitmeden neler bitmez. Bugün de halı sahaya geldik. Topuklarla <laughs> futbol oynadık. Reels'ımızı çektik. Projenin arsasına gideceğiz buradan. İzlemeye devam edin. Projemizin arsasına geldik. Projemiz 6 tane bloktan oluşuyor ve gördüğünüz gibi tam denize sıfır bir yaşam alanı oluşuyor burada. Burada nasıl bir kar edebiliyoruz? Bir kere öncelikle en önemli şey burada ödeme planı. %20 ödedikten sonra aylık %1 taksitlerimiz var. Bu ödeme de bizi yormayacak ve nakit cebimizden hızlı bir şekilde çıkmamış olacak. Ve sonrasında mortgage kullanarak aslında bu projenin sadece %60'ını ödeyerek ilerleyebiliyoruz.
Denize sıfır bu harika projede bütün daireler deniz manzaralı 1+1, 2+1 ve 3+1 daire seçeneklerimiz var. 1+1 daireler 2.3 milyon dirhemden başlıyor. 2+1 ve 3+1 dairelerin fiyatlarını öğrenmek için tabii ki Angel Shine'a her zaman ulaşabilirsiniz. Bir diğer özellik olarak da şunu göstermek istiyorum. Bu projemiz direkt böyle denize sıfır olacak ve burada sadece yürüyüş yolu olacak. Önünden herhangi bir araba geçmeyecek. Denize sıfır son kalan %50'lik arsalardan birini inşa alıyor projemiz. 6 tane bloktan oluşuyor. Burada çok değerli bir lokasyon. Neden? Çünkü şu an buradan Burj Khalifa'ya gitmek yaklaşık 30 dakika. Ama buraya yeni bir köprü inşa edilecek ve bu köprü sayesinde Burj Khalifa'ya 15 dakikalık bir mesafe ile ulaşım sağlayabileceğiz. Bu da bittiği zaman bu projenin değerini arttıracak büyük şeylerden bir tanesi ve aynı zamanda bu toprak kraliyet ailesine ait olduğu için ekstra bu oda için gelişimler sağlanıyor. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, bu arada çok sıcak. Gerçekten sıcakta konuşmak çok zor. Cümlelerimi biraz unutabiliyorum. Herhangi bir hatamız olursa kusura bakmayın şimdiden. Hava yani şu an 45 dereceyi buldu, hatta 50'lere çıkıyor diyebiliriz. Nefes alırken bile biraz zorlanıyoruz. Dubai'de 3 ay böyle yaz sezonu oluyor, çok sıcak oluyor ama onun dışında yaklaşık bir 7-8 ay güzel bir bahar havası, yaz havası yaşayabiliyoruz. Bir o kuş var, bir biz varız şu an bu arsada, yani onu da göstermek istiyorum, bomboş. Chelsea'nin bir branchleri var, bir biz varız, bizim ekibimiz var. Bu da böyle bir proje. Sizler için çok emek veriyoruz. Bu sıcakta buralardayız ama projenin arsasına ben bayıldım ve denizimizi de hemen yanımızda görüyorsunuz. Harika.